Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir kardeşimiz İstanbul'dan bir takipçimiz geldi. Tabii bazı sorular sormak istedi Mehmet Hoca ile alakalı, bizimle alakalı. İşte bazı rüyalarınız nasıl doğru çıktı, ne oldu diye sorular sorunca biz de dedik bugün arkadaşımız soruyu sorsun, biz cevap verelim. Biraz değişik bir program olsun, yayın olsun. Evet arkadaşım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi öncelikle bunu sormak istiyorum. Hazreti Mehdi Diyarbakır'da olduğunu söylüyor Mehmet Hoca. Kendi ruhaniyetini mi görüyor yoksa bu şahsi yani canlı bir bedenini mi görüyor?
Evet, şimdi bu soru önemliydi. Bazı kardeşlerimiz bu soruyu devamlı soruyorlar. Acaba Mehmet Hoca'nın dediği Mehdi Aleyhisselam Diyarbakır'da şu anda yaşıyor mu? Hatta bir videosunda dedi komşumdur. Bir yerde başka perdelemeler oluyor. Ben bunu bu şekilde söyleyebilirim. Mehmet Hoca sır küpüdür. Yani her şeyi anlatmıyor. Yani herkese bunu açıklamak istiyorum. Mehmet Hoca'nın dediği Mehdi Aleyhisselam bana göre, tabii Mehmet Hoca'nın adına konuşuyorum ya. Ama benim anladığım kadarıyla Mehmet Hoca gökyüzünden bir şekilde bazı varlıklarla bilgi alıyor, akışındadır. Mehdi Aleyhisselam'ın geliş zamanıdır. Geliş zamanında bir şekilde Mehmet Hoca demişler ki bunu anlat. Senin arkadaşındır. Şimdi sana bir soru soracağım. Diyelim ki peygamberler bazı ruhaniyetleri görmedi mi? Cebrail Aleyhisselam'ı görmedi mi?
Gördüler tabii.
Diyebilirler ki benim arkadaşımdır. Diyelim ki sen rüyada devamlı birini görüyorsun. Rüyada mesela diyelim ki devamlı birini görüyorsun. O ne oluyor? Batından bir arkadaşın oluyor. Zahirde değil.
Allah dostu mesela diyorlar.
Hani o da arkadaş oluyor. Hani şimdi insanlar bunu anlamaya çalışmıyor. Mehmet Hoca ne diyor? Sır, sırlı bir kelime. Diyor ki ben batından konuşuyorum.
Sürekli öyle diyor. Evet.
Bastıra bastıra diyor ben batından konuşuyorum. Arkadaşlarım zahirden anlıyor. Arkadaşım dediği zaman
Zahirden anlar.
zahirden anlıyor. Mesela diyor ki komşumdur, yine de zahirden anlıyor. Hani anlaşıldı mı olay?
Ruhaniyetleri beraber.
Ruhaniyetleri beraberdir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü öyle
O ihtiyar kişi de ben onun olduğunu düşünüyorum.
evet bir ihtiyar meselesi vardır. Onu tam bilmiyorum bu mesele. O olay nedir? Ama burada mesele başkadır. Mesele Diyarbakır'la alakası var. Yani tabii Türkiye'yle de alakası var. Tüm dünyayla. Şimdi bazı kardeşlerimiz de bunu söylüyorlar. Perdeleme olayı vardır arkadaşlar. Perdeleme mesela bazı hadislerde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gözü eladır. Bazı yerlerde yeşildir. Bazı yerlerde karadır. Hani bazı rivayetler var. Bazı yerlerde Medine'de çıkacak. Bazı yerlerde Şam'da çıkacak. Bazı yerlerde Horasan'da çıkacak. Bazı yerlerde Diyarbakır'da çıkacak. Bazı yerlerde İstanbul'da. Yani biz bunlara baktığımız zaman demek ki bir perdeleme var. Yoksa diyelim ki bir arabanın plakası bellidir. Yani bir evin adresi bellidir. Öyle bir adres alıvermiş olsaydı zaten düşmanlar onu bulurdular. Kafa karışıklığı gerekiyor bazen. Çünkü son kurtarıcıdır. Son uyarıcıdır. Tabii ben bu sorunun cevabını verdim değil mi kardeşim? Şimdi sen ikinci soruyu sorabilirsin.
İkinci sorum da Hazreti Mehdi perdeleme olarak zaten bunu bilmiş olduk. Perdelemiş bir şekilde geliyor. Ama fi barakallah yazması bu neyi?
Evet, şimdi Miraç olayına girelim. Evet, bizim kameramız bir acemi olabilir. Miraç olayında Hz. Peygamber Efendimiz Miraç'a çıkıyor. Öyle mi? Miraç'ta gördüğü bir şehir Kudüs'tür. İkinci şehir Diyarbakır'dır. Karahamit'tir o zaman ismi. Ve diyor ki Diyarbakır'ın üzerine nur, bereket ve güneş eksik olmaz. Tabi burada bir şifre var. Şifre meselesi çok önemlidir. Şifrede Allah'ın nuru tamamlanacaktır diyor ya. Nur nedir? Diyarbakır'da diyor eksik olmaz. Demek ki son nurun Diyarbakır'dan olma ihtimali var. Bak bir de böyle bir şey var. Medine'de diyor ki 7 kapılı bir kaleden Deccal girmek isteyecek.
Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Deccal girmek isteyecek diyor Medine diyor. 7 kapılı bir kapı var. Biz araştırdık. Medine'de öyle bir şey yok. Medine'de bir kale var. Küçük bir şey. Şu anda dünyada sadece Diyarbakır'da bir 7 kapılı sur var. Burada bir şifre. Alan alır. Ama perdeleme var. Yani perdeleme yeni yeni kaldırılıyor. Birinci perde, ikinci perde, perdeler kaldırılıyor. Şimdi bu perdeleri biz kaldırdıkça millet de şey olmaya başlıyor. Ya siz bunu nereden çıkardınız? Ya aslında bunlar zaten zamanında gizletilmiş bilgilerdir. En büyük bilgiler Mehdi Aleyhisselam'la ilgili en büyük bilgiler Vatikan'da var. Vatikan Kütüphanesi'nde İbn Arabi Mehdi Aleyhisselam'ın gerçek ismini bile biliyor yani. Onların kitaplarında var. Tabi bu kitaplar zamanında saklatılmıştır. Yani nasıl gizletilmiştir? Bazı İslam alimlerine gerektiği kadar verilmiştir. Gerekmediği zaman verilmez. Mesela Kur'an-ı Kerim'de yine ayet var. Ne diyor? Gaybi sadece Allah bilir. Onun devamında diyor ki dilediğine de verir. Bence dilediği kadar verir. Çünkü mesela bize verdiği bazı bilgiler oldu. Mesela desek ki
Ayet meallerinde de yanlışlıklar ben çözdüm.
olabiliyor. Mesela ben sana bir şey diyeyim. Şimdi desek ki işte burada bu tarihte bugün 9 nokta deprem olacak. Bize hepsini bildirmiş olsa o zaman işin kaderi kalmaz. O zaman insanlar bizi ilah yerine koyacak. O zaman insanlar bize farklı gözle bakacak. Değil mi? Allah da ne yapıyor? Allah da gerektiği kadar veriyor ki insanlar inansınlar. Yani bir insanlar vardır, ilim sahibi değil. Mesela diyelim ki bir zahir ilmi sen 5 sene okusan öğrenirsin. 10 sene öğrensen profesör olursun. Adamlar profesör olmuş. Adamlar gidiyor aya çıkmaya çalışıyorlar mesela. İlim çalıştırabilir. Zahir ilim çalıştırabilir. Hani kazanılabilir. Gayb ilmi, ilmi ledun bu olaylar bu Allah takdiriyle olan şeylerdir. Tabi bazıları farklı yollardan kazanabiliyor. Bazıları gerçekten de Allah'tan kazanabiliyor, rüyalardan kazanabiliyor. Zaten rüyalar çok önemlidir. Rüyaları bugün itibarsız hale getirmek isteyenler de var.
Hani diyorlar ki anlatmayın.
Hazreti Yusuf'un
Ya diyorlar ki anlatmayın, gidin nehre anlatın, suya anlatın. Peki Hazreti Peygamber mesela bir olay vardır mesela, rüyalar olmasa olmaz. Mesela Peygamber Efendimiz 1500 sene önceden bu kadar olayı anlattı. O zaman onlara da bakmamamız lazım. Hepsini silmemiz lazım, atmamız lazım, çöpe atalım. İşte burada adamlar zahir ilimle kafalarını yordukları için bu batını unutuyorlar.
aslında birçoğu da biliyor bunu ama dalgaya alıyorlar. Hani Bakara suresinin 12-13. Ayet, Bakara suresinin 12-13 ayetlerinde diyor ki onlar sizinle dalga geçiyor, biz sizinle beraberiz diyorlar. Lakin ama arkalarında yok biz onlarla dalga geçiyoruz diyor. Evet, yani bunu da bu şekilde anlatmak istiyorum.
Sen de herhalde bayağı Kur'an okumuşsun.
Evet.
Arapçasını okudun mu?
Evet.
Arapça o da iyi. Arapçası bir de bunun manalarını da çözebilmek önemlidir. Mesela Arapça geniş bir dil.
Çok dünyanın en geniş dilidir.
Geniştir. Evet. Geniştir. Tabii şimdi Kürtçe'ye baktığım zaman Kürtçe'de bir Arapça benziyor.
Zaten yakın diller.
Yani mesela ciran, dik, horoz hani.
Çok kelimeler oradan geliyor.
Mesela ben bildiğim birkaç tane hati, amo mesela birçok şey benzerlik var.
Hati, Med, Ahmet. Bunlar hepsi
Tabii ki ister istemez coğrafyalar yakın, insanlar birbirine yakın, geçişkenlik var, evlilikler var ve böyle bir şey var. Bazı insanlar Selahaddin Eyyubi'nin Yemenli bir aşirettan geldiği Arap olduğuyla alakalı ama bence bu büyük bir yalandır. Bu nedir biliyor musun? Bak onu bile değiştirmişler. Selahaddin Eyyubi'nin kökeni Kürttür ve Kürt bir kadınla evlenmiştir. Bütün tarih kitapları bunu yazar. Ama bazı kişiler onun Yemenli bir Arap, hani Arap olsa Kürt olsa sorun değil de bir Kürt'ü de sonra Arap yapmanın anlamı yok.
yani.
Hani bir Diyarbakırlı adamı da götürdü de Yemen'e götürdünüz. Tamam zaten biz de geçişmişiz. Mesela benim de bir tarafım Yunanistan'dan geliyor, bir tarafımız Arabistan'dan geliyor, bir tarafımız Muş'tan geliyor, bir tarafımız oradan buradan geliyor. Hepsine bağladığın zaman tabii ki Selahaddin Eyyubi de Diyarbakır, yani bu bütün tarihçilerin bunu kabul ettiği bir şey. Ama bir tane İslam alemi bunu demiş olabilir. İşte Yemenli bir aşiretten gelmiş. Yani daha Yemenli aşiret olabilir ama Kürt bir aşirettir yani. Bu olaydır. Büyük bir aşiretten geliyor. Şimdi burada onu bile karıştırmak istiyorlar yani. Bu kadar da olmaz yani. Bu kadar da olmaz. Dünya tarihini kabul ettiği bir olay. Yani şimdi ya millet bunu bile artık zahir ilimdir ya. Zahir ilmi değiştir değiştirdiğin kadar. Yani bir kelime. Mesela diyelim ki ben sen savaşıyoruz. Ben seni yendim. Benim düşmanımsın ya. Sana kalmadık iftiralar yaparım.
Evet.
Kalmadık iftiralar atarım. Sen de bana atarsın. Kim kazanırsa. Çünkü tarihi kazananlar yazıyor. Kazananlar kimdi? Hazreti Ali miydi? Hazreti Ali miydi ya da Muaviye miydi?
Yani o esnada Muaviye'ydi.
Evet.
Zahir.
Tamam, Muaviye o zaman ne yapıyordu? Mesela Muaviye'nin babaları ne yapıyordu? Faiz ticareti yapıyordu. Ondan sonra içki, ondan sonra kumar, zina.
İmamlara zorla para verip kitapları değiştirdiler.
Tamam işte bu kadar şey yapmış insanların peşinden gidiyoruz yani. Olay budur. Yani biz <coughs> hani değiştirilen bazı bilgilerin içerisinde kaybolduk. Hani o adam diyor ki o doğrudur, o diyor bu doğrudur, şu doğru. Bence zahir ilimle Mehdi Aleyhisselam bulunamaz.
Bulunamaz kesinlikle.
Hadi bulun bakalım. İran kabul etmez. İran'ın kendi elindeki Mehdi Aleyhisselam rivayetleriyle bugün sizin okuduğunuz rivayetler birbirine çok zıttır. Hatta Hz. Hasan diyor ki bir oğlu vefat ediyor. Diyor ki benim oğlum şu anda bir dağdadır. Bir dağdan çıkacak. Bir dağda. Dağ dağ. Orada yakın bir dağdan çıkacak. Diyor ki ruhaniyeti tekrardan gelecek. Ölü değil. Mesela bunu aldığımız zaman zaten buradakiler hepsi bitti olay. Bitti olay. Birileri diyor Horasan. İşte İran'ın Şia taraftarları Mehdi Aleyhisselam'ın İran'dan çıkacağı ve bir mağaradan çıkacağı ve 10.000 kişilik bir ordunun hazırlığını yapmışlar yani.
Bu zaten insanları yanıltmak için yapılan bir durumdur. Decalet sistemi.
Şimdi hadi zahir ilimle otursun bütün dünya alimleri, İslam alimleri otursunlar. Mehdi Aleyhisselam'ı bulamazlar. Onun şeyinin derdine düşmüşler. İsminin derdine, onun şeklinin derdine, onun burnunun derdine, onun nişanının derdine. Abi siz nişan nişana giderseniz siz zaten kendi aranızda savaşacaksınız. İran, Arabistan savaşı çıkacak. Arabistan diyecek bizden çıkacak, İran diyecek bizden, zaten savaşıyorlar. Yani bu olay böyle bir şey değil. Allah-u Teala gökten ses, nida olacak. İnsan diyecek ya bu muydu yani? Hani o gün insana şaşıracaklar. O bir sırdır, perdelemedir. Şimdi perdeleme olayında bilgiler de perdeleme var. Yani bilgilerde perdelemeler var zaten. Eğer ki Mehdi Aleyhisselam 40 perde varsa 40 tane farklı bilginin perdeleme olayı vardır. Ya da manaları vardır, derinliği vardır. O diyecek benim işte bu İbni Mimni bunu dedi. İbni Arabi bunu dedi. Bu bunu dedi, bu bunu dedi. Bunlar zaten zaman içerisinde ne kadar doğru, ne kadar doğru. Mesela bugün ben bir kelime söylüyorum. Bak ben bir video söylüyorum burada. Bir konuşma yaptım. İnan ki benim sevenlerim benim bu videomu doğru anlar. Beni sevmeyenler benim bu videomdan içinden bir şey kırpar, yanlış anlatır. Belki 100 sene sonra diyecek ki bir tane YouTuber vardı işte biraz saçma sapan konuşuyor. Bak. Anladın mı olayı?
Bunu diyemeyecekler çünkü doğrular gerçekten de ortaya çıkıyor.
Ya zaten bak bizim söylediğimiz olaylar bellidir. Birçok olayı söyledik. Allah'ın izniyle çıktı. Allah'ın izniyle. Tabii bizden bir şey yok.
Her şey Allah'ın izniyle tabii.
Bu olaylar böyledir. Tabii insanlar kötüleme, karalama olayları olacak. Bu zahir ilimle arasın arayacakları kadar. Bulamazlar. Kavga edecekler. En sonunda birbirlerinin kafalarına kalacaklar. Kavga edecekler. Bence beklesinler. Diyarbakır'da bekliyor. Dünyanın her yeri beklesin. Bu alan işine karışılmaz. Hani ama zahir ilimle de zahir bir ilimle bulunmaz yani işte işaretleri alalım da onun kafası böyleymiş de onun şekli böyleymiş de bu şekilde gidersek geri geri gideriz. Evet kardeşim son bir sorun da varsa alalım yoksa bitirelim.
Evet. Çok güzel bir sorum daha var.
Kaç dakika oldu video?
12 dakika 30 saniye. Kur'an'da Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'nda olduğunu söylüyor. Hud suresinin 44. ayetinde. Bunları neden bugüne kadar hiçbir imam anlatmadı?
Şimdi bu Cudi meselesi önemlidir. Hz. Nuh Aleyhisselam meselesi önemlidir. Ama burada da itiraflar var. Burada da itiraflar var. İtiraf nedir? İtiraf Ağrı Dağı'nda da olduğunu söyleyenler var. Kırklar Dağı vardır ya, bizim buradaki Kırklar Dağı'nda da bir rivayet var.
Apaçık ama Kur'an'da Cudi diye yazıyor.
Tamam, Cudi zaten Nuh Aleyhisselam'ın türbesi Cizre'dedir. Cizre'de zaten şu anda türbesi var. İnsanlar bu Cudi meselesi, bu Mezopotamya meselesini tam anlamıyor. Yani peygamberleri, şu anda bu Diyarbakır peygamberler şehridir. Urfa'da öyledir. Mesela Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışı. Adamlar Konya'ya götürdü. Mesela başka memleketlere. Ya burası bir kere peygamberlerin çıktığı bir topraktır. Yani onu görmüyor. Adam diyor ki Diyarbakır'da Mehdi çıkarsa ben kabul etmiyorum.
Çünkü
Yani ırkçılığa giriyor olay. Anladın mı?
dilleri, kültürleri farklı.
Hayır, şimdi bizde birleştirme olması lazım. Mehdi Aleyhisselam birleştiricidir. Yani bütün mezhepleri birleştirmek için geliyor. Fakirler için, garibanlar için gelirken böyle bir tarikatın içine sıkıştırmaya gerek yok. O geniş anlamda düşünecek olayı. Tabii bunu da Nuh Aleyhisselam meselesini de görmezlikten geliyorlar. Mesela görmüyorlar yani. Ağrı Dağı'nın önemi vardır. Ağrı Dağı'nın önemi var. Cudi Dağı'nın önemi var. Cudi yüksek anlamına geliyor. Yüksekçe bir yer. Yani yüksekçe bir yere yükselttik.
O geminin durması da yüksek olmasının bir anlamı var bence.
Evet. Zaten kabri de orada. Cizre'dedir. Kabir. Kabir oradadır zaten kabir.
Evet.
Bu konuyla ilgili arkadaşlarımızın bilgisi var mı? Bu bilgi.
Senin bildiğin kadarını biliyoruz. Doğrudur. Rivayetlere göre Nuh'un gemisi Cudi Dağı'ndadır.
Ayet var Kur'an'da. Hud suresinin 44. ayetinde bu yazılıyor.
Doğrudur. Artı hani Ağrı Dağı'na da mesela hani yüksek olduğu için dibinin bir parçasının birkaç parça tahtasının orada kaldı.
Bu bulunmuş.
Doğrudur.
Evet, bulunmuş.
Orada söyleniyor ama gerçekte Cudi Dağı'ndadır. Zaten Nuh'un şeyi de oradadır.
Cizre'de.
Cizre doğrudur. Yani
Bir de böyle bir şey var. Sen buralısın.
doğrudur.
Yani buralısın. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi Hz. Peygamber Efendimiz Miraç'a çıkarken bir Kudüs'ü görüyor, bir Diyarbakır'ı görüyor.
Sallallahu Diyarbakır'ı görüyor.
Evet, bunu biliyoruz.
Doğrudur. Bunu biliyoruz ve
Bir de Diyarbakır surunda şey var. 7 kapı vardır.
7 kapı var, onu da çok
Bir de Mehdi Aleyhisselam diyorlar ki Deccal 7 kapıdan girmek isteyecek ama Mehdi'ye öldüremeyecek, yani göremeyecek. Biz Medine'ye bakıyoruz, Medine'de 7 kapılı bir kapı yok.
Dünyanın hiçbir yerinde yok.
Diyarbakır'da var.
doğrudur. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsettin. Miraca çıkarken doğrudur. Diyarbakır'ı görüyor ve güzel bir dua ediyor Diyarbakır için. Diyor ki hani bereketi şey olsun diyor üzerine. Peygamberimizin duasını almış bir topraklarda yaşıyoruz. Bu zaten hani Urfa peygamberler şehri diyorlar ya.
Evet.
Ama asıl peygamberler şehri Diyarbakır'dır.
Kaç tane peygamber şehri
Urfa'da sadece bir peygamber var.
Eyüp Aleyhisselam'dır.
Doğrudur ama burada 9 peygamber var. Doğru mu?
Nebiler var.
Nebilerin dışında. Asıl peygamberler şehri olması gereken şehir Diyarbakır'dır. Yalnız işte tanıtımdan ama özürlü geride kalmışız. İnşallah bunu dile getireceğiz.
Biz her zaman bunu videolarını çekiyoruz. Çetin Tatar.
Evet, evet. Yani,
Kanalımızda biz her zaman bunu yapıyoruz. Hani Diyarbakır'ın kimse Mehdi Aleyhisselam meselesi çok önemli bir meseledir.
evet. Değil, doğru.
Şu anda tüm dünya bu konuda
Beşinci şey burası zaten onun Alem-i Şerifi onun içinde
5. Alem-i Şerif.
Diyarbakır'a daha önemli çünkü İbrahim
Zaten tarihine baktığımız zaman
sesleniyor. Evet.
Bağdat'tan geliyor.
Onun için ve şu an asıl Orta Doğu'daki yani bu bölgedeki kutsal topraklar Diyarbakır'dır.
Ama bizim buradakiler buradaki yerleşik insan.
Herkes de bunun bilincine varsın.
yani sadece Müslümanlar için değil, Yahudiler, Hristiyanlar için de Diyarbakır kutsal bir yer.
Doğrudur. İslam'ı, Müslümanlığı da en güzel yerine getiren topraklarda yaşıyoruz. Ne mutlu bize bununla alakalı.
Burada bir
Aynen öyle.
Evet.
yerde, caminin bir yerinde para koyman yeri vardı.
Evet.
İhtiyaç sahiplerinin aldığı yer.
Peki Mehdi Aleyhisselam gelecek.
Şüphesiz.
İnanıyoruz. Hani mesela diyelim ki dünyanın herhangi bir yerine çıktı.
Şüphesiz. Evet.
Kenya'da çıksa biz kabul etmeyecek miyiz?
Evet. Şüphesiz isteriz.
Hani bunun bir ırkçılığı mı olur?
Olmaz.
Kanıt olsun Allah'ın gerçekten o kanıtını gösterdikten sonra her yerde
Tabi. Allahu Teala bir tek dünyayı yaratmamış. İsterse başka bir gezegenden gelsin, biz yine ona biat edeceğiz yani ondan.
Aynen öyle.
Allah'ın yaptığından ya da yapacağından kimsenin sorgulamaya hakkı yok.
Hakkı yok.
Şirke düşer. Onun için kitap da tektir. Kitapta da ne yazılıyorsa ona biat edeceğiz. Kitap da bize.
imanda gaybe iman da var.
Bir de Diyarbakır'a böyle uzaktan görmemeniz lazım. Diyarbakır'a gelmeniz lazım. Diyarbakır'ı görmeniz lazım. İnsanlığı görmek lazım.
Şüphesiz bu topraklarda dua alan ya da dua eden herkesin duası da kabul olur. Çünkü Peygamber Efendimizin duası var bu toprakların üzerinde. Bunun bilincinde olun. 9 peygambere ve birçok sahabeye mekan edilmiş bir yer burası.
Evet.
Onun için Peygamberler şehri kesinlikle ve kesinlikle Diyarbakır'dır. Herkes de bunu böyle bilsin.
Evet.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun kardeşim.
Allah sizden razı olsun.
Dayı şimdi sana bu Mehdi konusunu soracağız. Mehdi Aleyhisselam meselesi. Şimdi Diyarbakır'dan ya da Kayseri'den ya da Konya'dan çıkması ya da herhangi bir dünya ülkesinde çıkması olamaz mı yani? Diyarbakır'da içinde yok mudur yani? Şimdi burada bazı işaretler vardır ya.
Şimdi madem Müslümansak, İslamsak bir sefer Hazreti Mehdi'nin gelişine inanmamız lazım.
Ki kimisi diyor gelmeyecek işte.
İnanmazsak olmaz. Yok. Gelecek açık hükümler vardır. Eğer biz gelmeyecek dersek o zaman olmaz. Bir tıkanıklık meydana gelecek. Diyelim ki Horasan'da oldu. Bazı şeyler Horasan'ı işaret ediyor.
Bazı Şialar.
Yani bazı Şialar onlar kendilerine artık ne şekilde onların kültürel yapısındaki inanç doğrultusunda onlar Horasan'da çıkacağına İnanmışlar. Ama bizim için fark etmez. Biz biliyoruz ki er veya geç bir gün Hazreti Mehdi aleyhisselam gelecek. İster Bağdat'ta olsun, o da fark etmez. O da fark etmez. İster Suriye'de olsun, ister Filistin'de olsun, ister Diyarbakır'da olsun. Nerede olursa olsun bizim inancımız ona tamdır. Nerede çıkarsa çıksın biz bu sefer ona inanmışız.
Peki gökten gelecek olan sese inanıyor musun? Yani gökten bir ses duyulacak ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı belirlemek için.
Muhakkak zaten onun o ses Hazreti Mehdi'nin geleceğinin habercisi olacaktır. Biz bir sefer ona da olmaz.
Yok, yoksa normalde bir insan çıksa ben Mehdi'yim dese olur mu yani?
Yok.
Olmaz yani. Biz de bunu söylüyoruz.
Farklı bir ses gökten gür bir sesle farklı bir şekilde artık insanlar nasıl algılarsa algılasın bir gök gürültüsü şeklinde mi olur? Bir Allahu Ekber nidası şeklinde mi olacak? Onu biz bilmiyoruz. O gün böyle bir ses gaybten duyarsaksa onun geleceğinin habercisi olacaktır.
Evet.
Buyur.
Peki böyle bir şey söyleyelim. Şimdi diyelim ki bazı insanlar var. Etrafına 300 kişi, 500 kişi alıp işte ben Mehdi'yim, işte ben hadi gelin bana biat edin, biat etmeyen cehenneme gider kelimeleri çok da yanlış değil midir? Gökten sesi beklemeden atlama.
Yani
Ben bunu anlatıyorum her zaman.
o şeye benzer. Hani bir zamanlar Hazreti Muhammed zamanında nasıl ki o müşrikler çıkıyordu Peygamber aleyhisselam, Peygamber Efendimiz hakkında bazı şeyler söylüyorsa onlar da aynı o tip insanlardı.
Zorlamaya.
Hiç farkı yoktur.
Peki kendini bir şekilde kurtarma abi.
Onların yani o günkü çerçeve bugün de aynı, değişen bir şey yok.
Evet.
O gün nasıl bir şeyler olmuşsa Peygamber Efendimiz hakkında kötü söylemlerde bulunmuşlarsa ben de bununla o söylemi aynı kefeye koyuyorum yani.
Evet. Evet.
Mümkün değil öyle bir şeyin olabileceği mümkün değil, mümkün değil, mümkün değil.
Çok güzel. Çok güzel açıkladın.
Evet.
Allah razı olsun. Gel sen de bir konuş. Sen dedin ya şirktir. Ne şirktir?
Allah'ı inkar eden mesela bir topluluk diyeyim. Şeyh
Güzel çekiyorsun yüzünü.
tabiriyle insanları toplu halde ben size kurtarışı veriyorum, ben size şunu veriyorum. O şirk olarak kabul ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de de ayette de geçiyor. Diyor ki Rabbine şirk koşan bizden değildir. İşte o topluluğu yaratan şeyh kısımlarına diyorum. Yani Allah-u Teala tektir, kimse karşı yoktur ona.
Evet. Ben de diyorum ki Mehdi Aleyhisselam mesela gökten ses gelmeden biri dese ben Mehdi'yim ya da benim taraftarlarım gelsinler. Sence bu doğru bir şey midir?
Doğru değil. O şirktir. Allah'a karşı gelmektir.
Sence Mehdi Aleyhisselam gelecek mi gelmeyecek mi?
Allah'ın
İnancına göre Mehdi nedir? Deccal nedir?
Deccal toplum onu bilmiyor.
Toplum bunları biliyor mu?
Hiçbir toplum bilmiyor. Şu an biz hakikati konuşsak kimse Hazreti Mehdi'yi bilmez. Kimse hakikati bilmiyor. Kimse Allah'ın bize lütfettiği güzelliği bilmiyor. Yaşamayı bilmiyor.
Evet.
Ben onu diyorum.
Şimdi Mehdi Aleyhisselam fakirlere destek olacak, yardım edecek.
Allah'ın izniyle.
Şimdi fakirlik kalmayacak, insanlar iyi yaşayacak değil mi? Şimdi bakıyorsun Mehdi adaylarına, adamlar fakire bir kuruş para vermiyor. Herkes kendine Müslüman olmuş. O nasıl?
Herkes kendi ahiretini düşünüyor. Yani herkes kendi kurtarma peşinde.
Burada yardımlaşma olmalıdır ha.
Ama
Onu söylüyorsun.
yardımlaşma İslam dininde en güzel şey birbirine yardım etmektir.
Aynen öyle.
Ama şu an yok yani.
Aynen.
O topluluğu görmüyorum İslam dininde.
Hani Arabistan'ı görüyoruz olayı.
Arabistan'da biz Allah'ın hani diyeyim İslamiyet'i yaşıyoruz ama gel gelelim İslamiyet'in iyisini bile yaşamıyorlar.
Evet. Yemen Arabistan savaşları yani hepsi Müslüman, hepsi Arap yani. Evet dayı.
Orada ölen Müslümanlar da var.
Bir şey daha ekleyeceğim.
Evet buyur.
Şimdi Hz. Mehdi geldiği zaman ona mütakiben Hz. İsa'nın da gelmesi lazım.
Gelmesi lazım.
O da yeryüzüne inecek. Ama ne için inecek? Gelecek diyecek gerçek inanç, gerçek din, gerçek hakikat, Allah'a bağımlılık, Kur'an-ı Kerim ve Muhammed'dir. Bunu beyan etmiş için gelecektir.
Evet.
Ve Hz. Mehdi'nin yardımcısı olacaktır o da.
Bir de Hz. İsa Aleyhisselam ile Hz. Mehdi'nin de namaz kılma olayı var. Mesela Mehdi Aleyhisselam Hz. İsa'nın arkasında.
Yardımcısı olacak. Yani müezzin gibi bir şey olacak.
Hazreti İsa, Mehdi, Hazreti Mehdi'nin
Eğer biz bugün Hazreti İsa'yı peygamber olarak kabul etmezsek biz İslam'da olamayız, Müslüman da olamayız.
İslamiyet'in iyisi yok şu an veriyor.
Dört semavi dinin, dört kitabın peygamberinden birisi Hazreti İsa'dır. Biz hiçbir zaman hiç inkar etmiyoruz ve Mehdi geldiği zaman onda inanacağız, onu da yere yeneceğine inanıyoruz. Buna da inanmamız lazım. Ama bugünkü gayrimüslimlerin inancı farklıdır. O da ayrı bir şeydir. O inancı da onlara kalsın.
Ya zaten zaman her şeyi gösterecekti.
Zaten Hazreti İsa yendiği anda zaten yeryüzü hepsi haliyle İslamiyet.
Her şeyi gösterecek. Zaten şu anda dünya biraz o duruma gidiyor.
Bütün mesele o günün gelmesi.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Evet. Eyvallah dayı.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Neydi sizin bu?
Bizim Çetin Tatar dayı.
Çetin Tatar.
Tatar. Evet, bize orada zaten bunu röportaj olarak atarız.
Çetin Tatar şeyden izliyoruz? Facebook'ta şeyden ne?
Evet, sen istersen kapat artık.
YouTube'da Çetin.